Merhabalar. Şimdi iki bin yirmi iki T Y T matematik sorularının ilk on beş tanesini çözeceğiz. İlk soruyla başlayalım. Soruda Zeynep yirmi dört eş beyaz karenin bir kısmını boyadığını söylüyor ve boyalı kare sayısının toplam kare sayısının oranı bir bölü üç olduğunu söylüyor. Şimdi biz boyalı kare sayısının o zaman sekiz olduğunu söyleyebiliriz. yirmi dördün bir bölü üçü. Boyasızlarda on altı tane kalıyor mecburen. Ardından bazı kareleri kapatacak şekilde şöyle gri renkli bir etiket yapıştırdığını görüyoruz. E, gri renkli etikete baktığımızda on iki tane kareyi kapattığını görüyoruz. Şimdi hemen bakarsak iki tane mavi boyalı kısım gözüktüğüne göre altı tanesi gri etiketin altında kalıyor. Gri etikette toplamda on iki tane olduğu için şimdi sorunun soru kısmını okuduğumuzda etiketin altında kalan bölgedeki mavi renkli kare sayısının tüm kare sayısının oranını soruyor. Yani biz altı bölü on iki yapacağız ve cevabımız bir bölü iki olacak. İkinci soruya geçtik. beş eş çekmeceden oluşan üç metre yüksekliğindeki bir dolap ile üç eş çekmeceden oluşan iki metre yüksekliğindeki bir dolaptan bahsetmiş. Şimdi hemen şunu yapacağız. Burası üç metre olduğuna göre ve beş eş çekmece olduğuna göre her bir çekmecenin boyutu sıfır nokta altı metre olması gerekiyor. Dolayısıyla ilk iki basamağı çekmecelerin bir nokta iki metreye denk gelmesi gerekiyor. Burası bir nokta iki metre. Yani mavi boya lekesi bir nokta ikiden yüksek olması gerekiyor. Sağ tarafa geçtiğimizde sağ tarafta da iki metreyi üç eş çekmeceye ayırmış. Dolayısıyla ikiyi üçe böleceğiz. Bu da devirli ondalık sayı yapacak. sıfır nokta altı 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 diye gitmesi lazım. Bunu da yine sıfır nokta altı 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 diye toplarsanız bu yüksekliğinde bir nokta üç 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 şeklinde gittiğini göreceksiniz. Bu durumda mavi renkli boyanın hemen üstünde bir nokta üç metre olması lazım. Sorumuz şu: mavi renkli mavi lekenin yerden yüksekliğinin ne kadar olabilir diye sormuş. O da bir nokta üç metre olabilir. bir nokta ikiden yüksek, bir nokta üç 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 üçten kısa olması gerekiyor. Gelelim üçüncü soruya. Mine tahtaya yazdığı aşağıdaki beş sayıdan her birini üslü sayı olarak ifade ettiğini söylemiş. Sonra bu sayılardan birini tahtadan sildikten sonra kalan dört sayıdan her birinin ya taban ya da kuvvetinin üç olduğunu görüyor diyor. Şimdi ben bu durumda yukarıdaki beş sayıdan dört tanesini içinde üç yakalamam gerekiyor. İlk sayı sekiz, bunu iki üzeri üç diye yazabilirim. İkinci sayı dokuz, bunu üç üzeri iki diye yazabilirim. Bakın üçleri yakalayabiliyorum. Tersten gidelim şimdi. seksen biri üçün dördüncü kuvveti yapabilirken altmış dördü dördün küpü yapabiliyorum. Fakat otuz altı sayısını üçün kuvveti ya da yukarısı üç olacak şekilde yazamıyorum şu anda. Dolayısıyla benim otuz altıyı silmem lazım. Mine'nin tahtadan sildiği sayı otuz altı olacak.
Dördüncü soruya geldik. Burada da yine üçüncü soru gibi bir deneme yanılma yapmamız lazım. iki, üç, dört, altı, sekiz sayılarından dört tanesini aşağıdaki gibi kullanıp eşitlik sağlamamız lazım. Hangisini kullanamayacağız? Bunu soruyor. Burası yine deneme yanılma yaptığımız zaman köklü sayıların aynı yapmamız gerekiyor. Şimdi iki tane aynı sayı koymam lazım veya birini kökün dışına çıkarabilecek şekilde koymam gerekiyor. Bu durumda baktığımda bir tarafa iki, bir tarafa sekiz yapıştırmam lazım. Dolayısıyla sol tarafa altı, sağda üçü denersem altı kök iki ile üç kök sekiz birbirine eşit olur. Bu durumda dört eşitlikte yer almaz. Geldik beşinci soruya. Bir başka deneme yanılma yapacağımız soru. Elimde on tane sayı var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunları her bir kutuya farklı bir şekilde yapacağım ve bütün bölme işlemlerinin sonucu tam sayı olacak diyor. Yani bütün kutuları birbirine bölebileceğim rahatlıkla. E şimdi bu durumda şunu görmem lazım. Birbirlerini bölebilecek sayıları mutlaka eşleştirmem gerekiyor. Ben burada ilk olarak yediyi gözüme çarpıyor. yediyi buradaki sayıların birine sadece bire bölebilirim. yediyi bölebileceğim de hiçbir sayı yok elimde. Dolayısıyla mutlaka bir yerlerde yedi bölü bir olması lazım. yedi bölü bir yedi yapacak. Onun dışında yediyi ve biri kullandık. beş için de aynı şeyi söyleyebilirim. beşi ya bire bölmem lazım ya da onu beşe bölmem lazım. Başka seçeneğim yok. Biz biri kullandığımıza göre on bölü beş şeklinde yapmamız lazım. Bu da iki yapacak. Şimdi beşi ve onu kullandık. Diğerleri için büyükten küçüğe doğru gidelim. Şöyle yapalım. Burayı dokuz yapayım. dokuzu bir şeye, sekizi bir şeye ve altıyı bir şeye böleceğim. Bunlar zaten birbirlerine bölünemediği için bu şekilde dizebilirim. dokuzu bölebilecek sayılar şu anda görünüyor o ki sadece üç var. sekizi bölebilecek iki tane sayı var. dört ile iki. altıyı bölebilecek de sadece iki var. Dolayısıyla altıyı ikiye böleceğim. sekizi de dörde böleceğim. Bunların tamamını birbirine bölersem üçüncü satır üç, dördüncü satır iki ve son satırı tekrar üç bulurum. Ve bu bölme işlemlerini topladığım zaman A B C D E toplamı on yedi çıkacak. Gelelim sağ tarafa altıncı soruya. Hasan öğretmen rasyonel sayılarda karşılaşma yaparken bir tane sayı belirlemiş ve bu sayıyla ilgili ifadeleri yazmıştır diyor. Şimdi bakınız bir bölü iki, bir bölü üç ve bir bölü dört bu sayı bunların hepsinden büyüktür diyor. Şimdi iki tanesi doğru, biri yanlışsa şimdi sayı doğrusunu aklımıza getirelim. Sayı doğrusunu çizdiğimiz zaman sıfır ile bir arasında bir bölü ikiyi tam ortaya, bir bölü üçü birazcık sola, bir bölü dördü de bunun da soluna çeyrek olacak şekilde dizelim. Eğer yukarıdaki üç ifadenin iki tanesi doğru bir tanesi yanlışsa yanlış olan ilk ifade olması gerekiyor. Çünkü bu sayı bir bölü ikiden büyüktür derse üçü de doğru olacak. Demek ki benim aradığım sayı şu bölgede olması gerekiyor. Şimdi hemen şıklara göz gezdirdiğimde bütün hepsinin paydasının yirmi dört olduğunu gördüğünüz için bir bölü üçü sekiz bölü yirmi dört, bir bölü iki de on iki bölü yirmi dört yaparsanız aradığınız sayının sekiz bölü yirmi dört ile on iki bölü yirmi dört arasında olduğunu görürsünüz. Yani payı sekiz ile on iki arasında olan şık Denizli doğru yanıtınız olacaktır.
Yedinci soruya geldik hemen. Bu da altıncı sorudaki maddeye benzer bir ifade var. Hemen okursak ifadelerden iki tanesi çift sayı, bir tanesi tek sayıdır diyor. Ve üç ifadeye baktığımızda hepsinde A artı B'yi görmemiz lazım. Şimdi ben ilkine çift dersem dolayısıyla ikinci ve üçüncü de çift olmak zorunda olacak. Bu durumda bir tanesi tek sayıdır dediği mecburen A artı B olacak. Diğerleri de çift olan olması lazım. Şimdi ben bu ifadelere göre A, B, C için şunları söylerim. İkinci maddede A artı B'yi tek alırken B ile çarpımı çift yapıyorsa B'nin kesinlikle çift olması lazım. Aynı mantıkla üçüncü satırda da C'nin çift olması gerektiğini göreceğiz. Ee, ilk ifadede de A artı B tek olması için de A'nın tek olması lazım. Şimdi bu tek çift olaylarından dolayı soldaki üç ifadenin hangisi tek sayıdır demiş. Onlara bakalım. Birinci madde kesinlikle tek sayı çıkıyor. A artı C tek sayı. İkinci madde çift çıkıyor. Üçüncü maddede yine tek sayı çıkıyor. Bu durumda Edirne doğru yanıtımız oluyor. Sekizinci soruya geldik. Sekizinci soruda Salih'in kemeri ve kemerin üzerindeki altı tane delik ve aralarındaki mesafeler arasında bir şeylerden bahsetmiş. Şimdi hemen şuna bakarsam A ve B delikleri arasında iki çizgilik mesafe var. B ve C arasında da üç çizgilik mesafe var. Bunları kullanacağız. Şimdi A deliğine yerleştirdiğinde kemerin iğnesine yetmiş dört virgül üç, B deliğine yerleştirdiğinde yetmiş sekiz virgül bir olduğunu görüyoruz. Hemen bu ikisini birbirinden çıkartarak üç virgül sekiz bulacağız. Bu üç virgül sekiz A ve B kemerleri arasındaki iki çizgilik mesafeden bahsediyor. üç virgül sekizi ikiye böldüğümüzde de bir virgül dokuz bulacağız. Demek ki her iki delik arasındaki mesafe bir virgül dokuzmuş. Soru şu. Salih kemerin iğnesini C deliğinden geçirirse, şimdi bakarsanız B deliğinden geçirdiğinde yetmiş sekiz nokta bir oluyorsa C deliğinden geçirdiğinde daha büyük olması lazım. bir nokta dokuzu üç ile çarpacağım çünkü B'den C'ye geçirmek için üç delik fark var. bir nokta dokuzu üç ile çarparsanız beş virgül yedi bulursunuz. Demek ki B'den C'ye geçerken benim kemerimin çevresinin uzunluğu beş virgül yedi büyümesi lazım. yetmiş sekiz virgül bir ile beş virgül yediyi topladığımız zaman ise seksen üç virgül sekiz bulacağız. Bu da Bursa şıkkında var. Gelelim dokuzuncu soruya. Mutlak değer sorusu geldi. Bir yemek firmasına satılan A ve B ürünlerinin uygun saklama sıcaklığını S A ve S B olarak vermiş. Şimdi gördüğünüz gibi mutlak değerde eşitsizlik çözümü yapacağız. Hemen ilkini çözerseniz S A artı bir için şunu söyleyeceğiz. Eksi beşten büyük, beşten küçük. biri her iki tarafa dağıttığımız zaman S A eksi altı ile dört arasında olması lazım. S B için bakalım şimdi. S B eksi on üç ifadesi ise eksi yedi ile yedi arasında olması lazım. Şimdi her yere on üç eklediğimiz zaman da S B yalnız kalmış olacak. altı ile yirmi arasında olacak. Şimdi soru kısmı şu. Aşağıda santigrat derece türünden verilen sıcaklıkların hangisinde bu iki üründe bozulur? Yani bu aralıkların dışında görmemiz lazım. Denizli şıkkı, yani beş santigrat verirsem iki yemekte bozulmuş olacak. Geçelim şimdi onuncu soruya. A bir tam sayı olmak üzere B kümesinin her bir elemanı iki ile çarpılarak dört eleman yeni bir küme elde ediliyor diyor. Hemen o kümeye C yazalım ve bütün elemanları iki ile çarpalım. dört, sekiz, on altı ve iki A. Ardından okuduğumuz zaman bu iki kümenin kesişimi üç elemanlı olduğuna göre diyor. B kesişim C'ye baktığımızda üç eleman görmeliyiz. Şu anda hali hazırda dört ve sekizi görüyoruz. Üçüncü eleman için adaylarımız ilk kısımdan iki olması lazım. İkinci kısımdan on altı olması lazım. Yani ilk kısımdan iki ile diğer kısımdan bir elemanı birbirine aynı olması lazım. O da mecburen iki A olacak. Çünkü on altı ile eşit olması saçma olur. iki ile iki A'nın birbirine eşit olması lazım. Yani burada A'yı bir alabilirim. Veya ikinci seçenek B kümesindeki A ile C kümesindeki on altı birbirine eşit olabilir. Yani ben A'yı bir veya on altı alacağım. A'nın alabileceği değerler toplamını sormuş. Cevabımız on yedi olacak. on birinci soruya geldik. Filiz başlangıç noktasından yola çıkarak üç yol ayrımından geçip arkadaşlarından birinin yanına gittiğinden bahsediyor. Şimdi biz bir önerme sorusu gö- olduğunu görüyoruz burada. Önerme doğru olduğuna göre diyor. Hemen bunu bire denkleyelim. V önermesinin bir olması için her iki önermenin de bir olması lazım. Yani P'nin değili bir, Q ve R'nin yine bir olması gerekiyor. P'nin değili bir ise P'yi sıfır almam lazım. Q ve R bir ise hem Q'nun hem de R'nin bir olması şart. Şimdi biz bu üç önermenin doğruluk değerlerini bulduk. Yukarı geldiğimizde P'nin yanlış, Q'nun ve R'nin doğru olduğunu görebiliyorum. Şimdi bu ifadelere göre yukarıya gidelim, çizim yapalım. P diyor ki ilk yol ayrımında soldaki yoldan gitmiştir. Hayır, yanlış. Filiz sağdaki yolu tercih edecek. Sağa döndük. Q diyor ki ikinci yol ayrımında çiçekçi yani Ç'nin olduğu yoldan girmiştir. Bu durumda bizim sola dönmemiz lazım. Döndük. R diyor ki üçüncü yol ayrımında sağdaki yoldan gitmiştir. Geldik üçüncü yol ayrımına ve sağdaki yola girdik ve Derya ile karşılaştık. Bu durumda doğru cevabımız D olacak.
on ikinci soruya geldik. Karşımıza bir fonksiyon sorusu çıktı. Fonksiyon sorusunda şundan bahsediyor. üç tane birbirinden farklı değer alıyorum ve f fonksiyonunda yerleştiriyorum. Üçü de birbirine eşit çıkıyor. Şimdi f fonksiyonun grafiğine baktığımda üç farklı noktada aynı değeri alması lazım. Onu da yaklaşık olarak şuradaki, şuradaki y değeri için söyleyebilirim. Yani buradan düz bir çizgi çekmeye çalışırsak A B C'nin alacağı yerler gözükecek. Yani A sıfıra çok yakın bir yerde burası, B buraya gelecek, C de bire çok yakın yerde şurayı alabilirim. üç ifade de aynı değere gidiyor. Şimdi A yukarıda G fonksiyonuyla eşleştirirsem, B'yi de C'yi de aynı şekilde eşleştirirsem, A B C'nin aldığı değerler küçükten büyüğe nasıl olur diye baktığımda en küçük değeri B'de, daha sonra A'da, en büyük değeri de C'de yakalayacağım. Dolayısıyla aşağıdaki sıralamaların hangisi doğrudur ifadesi için B şıkkı doğru olmak zorunda. on üçüncü soruya geldik. Rakamları birbirinden farklı üç basamaklı A B C sayısının rakamları küçükten büyüğe sıralandığında ardışık üç sayı elde ediliyorsa, örneğin yüz otuz iki sayısı sıralı bir sayıdır demiş. yüz otuz iki sayının sıralı olması için bir, iki, üç şeklinde dizilebilmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi dizilebiliyor. Ardışık üç tane sayıyı kullanabiliyorum. Yani rakamlar ardışık olacak. Şimdi üç basamaklı A yedi B ile üç B C doğal sayıları birer sıralı sayıdır diyor. Buradaki B rakamları ortak rakamlar olduğu için buna göre dizmem gerekiyor. Şimdi ben hemen şuna bakıyorum. üçten yediye kadar dört, beş, altıyı görebilirsiniz. Ve benim bunu sıralıya dizebilmem için A, B, C şeklinde yanlış oldu ya. Kapat, kapat, kapat. Bir fonksiyon sorusu karşımıza çıktı şimdi. sıfır bir kapalı tanımlı f ve g fonksiyonundan bahsetmiş. sıfırdan bire üç farklı A B C sayısı alıyoruz ve f fonksiyonuna yerleştirdiğimizde çıkan değer üçünde de aynı oluyormuş. Şimdi y ekseninde bir nokta alacağız ve f fonksiyonunda aynı değerin geldiğini görmemiz lazım. O noktayı burada bir yerde almamız lazım. Çünkü üç defa f fonksiyonuyla değdiği yer bu şekilde olacak. Burası A noktası, küçükten büyüğe koyuyorum. Burası B noktası ve burası C noktası olacak. Şimdi aynı A B C'yi G fonksiyonuna yerleştirme neler çıktığını sormuş. G fonksiyonuna yerleştirdiğimde A noktası yaklaşık olarak burada bir değere tekabül ediyor. B noktası burada bir değere denk geliyor. C noktası da hepsinden büyük, şurada bir yere denk geliyor. Bu durumda aşağıdaki sıralamadan hangisi doğrudur dediğinizde en küçük B yani G B, daha sonra A, daha sonra C gelecektir. Dolayısıyla bu da B şıkkında var.
Şimdi on üçüncü soruya geldik. Rakamları birbirinden farklı üç basamaklı bir sayı ardışık üç sayıyla elde edilebiliyorsa buna sıralı sayı diyoruz. Yani yüz otuz iki sayısının bir, iki, üçün sıralı olması önemli değil. bir, iki ve üç gibi üç ardışık sayıdan oluşması yeterli diyor. Şimdi üç basamaklı A yedi B sayısı ve üç B C sayısı birer sıralı sayıymış. Burada dikkatinizi çekiyorsa her ikisinde de B sayısı var. Yani iki tarafa da uygun bir şekilde dizmemiz lazım. Şimdi birisi üç ile baş, birinde üç var, birinde yedi var. B sayısı üç ile yedi arasında olmak zorunda. Şimdi hemen ben bu üç ile yedi arasındaki sayıları dizdiğimde üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde. Bakın üç sıralı sayı yazmam lazım. Demek ki üç, dört, beşi kullanacağım. Sonra yine üç sıralı sayı yazacağım. beş, altı, yedi kullanmam lazım. Yani bu durumda B sayısının beş olması lazım. üç B C diyor. Demek ki C sayısı dört. yedi A B diyor. A sayısı da altı olmak zorunda. Kurala uygun şekilde sıralı üçlü üç sayı yapmam için C B A'nın dört, beş, altı ile eşleşmesi lazım. A B C toplamını sormuş. Hepsini toplarsam on beş bulacağım. on dördüncü soruya geldik. A B ve B A iki basamak doğal sayılar olmak üzere diyor. İki sayının çarpımı otuz ile tam bölünüyor. otuza bölünme kuralı üç veya on olması lazım. Düzeltiyorum, üç ve on olacak. Hem üç hem ona bölünecek. Fakat burada ona bölünme kuralı son rakamın sıfır olmasını gerektiriyor. Bu da yukarıdaki iki basamaklı sayı ifadesiyle çelişiyor. Dolayısıyla ben üç ve onu kullanmayacağım. Sayımız beş ve altıya bölünür diyeceğim. Ve yine beşe bölünme kuralı için son basamağının sıfır olması gerektiğini değil beş olması gerektiğini kullanacağım. Çünkü yine iki basamaklı doğal sayılar olduğunu unutmayın. A B çarpı B A için bir tanesinin son basamağının beş olması lazım. A'yı seçiyorum. Burada A ya da B'yi seçmem önemli değil. Direkt toplamını sormuş bana. Şimdi beşe bölme kuralını yaptım. altıya bölünebilmesi için sayının aynı anda. Yani bu taraf beşe bölünüyor. Bu tarafın da altıya bölünmesi lazım. B sayısına öyle bir şey bulacağım. Hem burası çift olacak hem de A ile birlikte rakamların toplamı üçün katı olacak. Şimdi baktığımız zaman ellilerde üçün katı aramam lazım ve çift sayı aramam lazım. Dolayısıyla bulabileceğiniz tek seçenek dört rakam için geçerli. A B sayısının elli dört olması lazım. B A sayısının kırk beş olması lazım. A artı B toplamı da dokuz olmak zorunda. Gelelim on beşe. A B ve B C birbirinden farklı rakamlarmış. A B ve B C iki basamaklı ardışık tek doğal sayılar. Buraya dikkat ederseniz B sayısıyla bitiyor, ondan sonra da B sayısıyla başlıyor. Şimdi ardışık tek doğal sayılar. Örnek veriyorum. elli üç ile elli beş gibi sayıları düşünün. Bunların onlar basamağı aynı. Yani ikisi de A oluyor.
Ya da elli beşi kullanmayın, çok önemli değil. elli bir ile elli üçü düşünün. Her ikisi de aynı sayıyla başlıyor. Bu durumda yukarıdaki ifade çelişiyor. Demek ki birisi elli ile başlıyorsa öbürü altmış ile başlaması lazım. Şimdi buraya baktığım zaman B sayısının dokuz olması gerektiğini görürsünüz. Çünkü dokuz ile bitecek. Ondan sonra da bir sonraki rakamla başlayacak. Yani seksen dokuz ve doksan bir diyebilirim. Başka seçeneğimiz yok. A B C toplamından bahsetmiş. Hepsini toplarsanız da on sekizi bulursunuz.